Sağ olasın Hamza.
Seni tedirgin gördüm Cemal'im.
Yok Fadime, nereden çıkardın? Çok rahatım ya.
Cemal'im, hep ben mi geleceğim da? Hiç rahat değilim bu askeriyede.
He, sayende ben de rahat değilim. Müjde her an kapıdan elinde tüfekle içeri girebilir.
Hey, bana mı dedin?
Yo, kendim kendime dedim.
E bana cevap vermedin.
Sen ne dedin ki?
Dışarıya buluşalım hafta sonu, buradan çıkamaz mısın dedim.
Uy, Karadeniz'imin hırçın dalgaları. Müjdenin elinden tüfeği alın da. Bir saniye. Şş, uşağım. Dışarıda buluşalım diye da.
Tahmin etmiştim, doğru. Öyle diyor ha.
He, ulan ne edecek?
Dur, panik yok. Düşünüyorum.
Çabuk düşün uşağım, çabuk düşün. Genç yaşta helvamı yemek istemiyorsan çabuk düşün.
Buldum. Kabul et. Hafta sonu çarşı iznine çıkıyorum de.
Uy, ula emin misin? Bana bak, ateşlere atıyorsun beni.
Cemal, ayıp ediyorsun ha. Asker arkadaşıyız biz lan. Gerekirse ben senin yerine yanarım o ateşlerde cayır cayır.
He, sen öyle değilsen.
Öyle diyorum. Güzel bir planım var. Kızı yalnız bırakma lan, yürü. <laughs> Planın kralı var. Hacamat planı. Şaşkın. <laughs>
İş tamamdır abi. Hafta sonu benimle dışarıda buluşmayı kabul etti.
<laughs> Ula hamsi kafalı Cemal. Ula seni sudan çıkmış hamsi balığı gibi titrete titrete öteki dünyaya göndermezsem bana da Laz Cevat demesinler da. <laughs> Ulu uşağım, hazırlıklara başlayın da beklenen gün yakındır.
Biraz hava alacağım.
Uy. Alo? Müjde? Hah, nerede kaldın ula?
İşim vardı. Ne oldu? Pek şaşırmış gördüm seni.
Ula Müjde aradı. Rüyasına görmüş. Hafta sonu Fadime diye bir kızla geziymişim. Ne dedi biliyor musun? Getirme beni oraya dedi ula.
Dedim ben sana yavrum kadınlar hisseder diye. Kötü, çok kötü.
Ula ne edecek?
Merak etme, korkma sen. Ben halledeceğim.
Bana bak, bana bak. Gözünü seveyim kurtar beni. Bir planım var demiştin. Ula kurtar beni diyorum daha.
Kurtaracağım, merak etme. Yalnız senden bir şey rica ediyorum. Sen hiç kimseye hiçbir şey belli etmiyorsun, susuyorsun. Tamam mı? Bak, yerin kulağı vardır maazallah. Kötü haber ta Trabzon'a kadar uzar.
Uzar mı?
Uzar. Hadi benim işim var şimdi, sonra görüşürüz. Dikkat et, kimseye bir şey söyleme.
Uy, sen olmasan ben ne ederdim? Canım arkadaşım Vedat.
Oley be. Ebe.